Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Bu yılın 18. düzenlenen Dona Mücevher ve Saat sergisi katılması için Karat'a giden ünlü oyuncu Fahriye Evcen, 10 ülkeden 500'ünden fazla katılımcının yer aldığı organizasyona katılmaktan duyduğu mutluluğu dile getirdi. Oyuncu Instagram hesabından pek çok paylaşımda bulundu. Evcen'in paylaşımlarına eşi Burak Özçivit de kayıtsız kalmayarak fethetti yorumunu yaptı. Şıklığını konuşturan Fahriye Evcen karatta pozlarıyla beğeni ve yorum yağdı. Oyuncunun pembe tonlarındaki ceket takım hayranlarını tam not aldı. Fahriye Evcen TRT1 ekranlarında yayınlanan Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde canlandırdığı Akça Hatun karakteriyle de beğeni topladı.
But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.